Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugün sağlıklı yaşam konumuzda faydalarını öğrenince bir an evvel kullanmalıyım diyeceğiniz bir bitkisel ürünü sizlerle paylaşacağız. Perga, yani arı ekmeği. Arı ekmeğinin faydaları ne gibi faydaları vardır? Şimdi onu sizlerle paylaşalım. Hücre yenileyici özelliği, yaşlanmayı geciktiren bir etkiyi kazandırıyor. Kısırlık ve karaciğer problemlerinde tercih edilen bir ürün. Aynı zamanda hücreleri canlandırma, onarma, yenileme adeta bir gençlik iksiridir. Bal arılarının yavrularını beslemek, geliştirmek için yedirdikleri bir üründür. Polenden yüzlerce kat daha etkili bir bitkisel üründür. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.